Çimenlik Hepinize merhaba.
Tane poşet buldum.
Evet arkadaşlar.
Ben burada bir tane poşet buldum arkadaşlar.
Bir gelir misiniz şuraya? Bir gelir misiniz?
Poşet buldum. Birisi poşet atmış.
Arkadaşlar şurayı görebiliyor musunuz?
Bunlar
Lütfen maskelerinizi yere atmayın arkadaşlar. Çok kötü bir görüntü oluyor çünkü.
Sonra büyük bir bakın çiçek aldım.
Güzel yeşilliğe çok güzel. Çok güzel bir yeşillik.
Merhaba arkadaşlar.
Parka gidelim mi biraz?
Evet.
Hadi parka doğru gidelim bakalım. Yürü. Koşmadan, koşmadan, sakin. Evet, Berat parkı görünce dayanamıyor çocuklar. Evet çocuklar, parkta hiç kimse yok. Park sakin, temiz. Salıncakları boş bulduk.
Berat geldi geldi sallanmaya çalışıyor.
Abla kardeş bindiler hemen. Berat, bugün parkta kimse yok.
Evet yok.
Mutlu musun?
Evet.
Salıncağı boş buldunuz.
İki kişi var.
Geçen geldiğimizde öbür videodan biliyorsunuzdur.
Evet.
Çok doluydu.
Sadece iki kişi var.
Evet. Sadece iki kişi var.
Sallan Berat.
Bugün hava da güzel arkadaşlar. Güneşli.
Evet, hava çok güzel.
Ama yani rüzgar da esiyor birazcık. Ve
Evet, Berat uçuyor.
çok iyi arkadaşlar. Parkta en sevdiğim şey salıncakta sallanmak.
Kaycan mı? Berat. Uuu, jet hızıyla geldi.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Elektrik çarptı. Ben pembeyi çevireceğim.
Berat.
Çalışmıyor.
Öbür tarafa geçeyim.
Tam çık Berat, üstüne basarak çık. Sürme elini, sürme.
Gel burası benim.
Berat, ellerini sürme. Oradan çıkabilir misin?
Biraz gel say bakalım kaç tane.
Çıkamazsın, merdivenden çık istersen.
Gel ben sana yardım edeyim.
Ablası ellerinden tut.
Dur Berat dur yavaş. Say bakalım. Yavaş say düzgün say. Hayır çıkmak yok. Hadi say bak.
Berat bu mor kaydıraktan kayıyor.
Hayır gel tahterevalliye binelim Berat.
Bir daha çık Berat. Kay.
Gel tahterevalli.
Aferin.